Merhabalar, JoseMourinhoFelsefesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün futbolun tabirleri konseptimizde Regista'yı ele alacağız. Bu videoda Emre Özcan'ın Tardini Büfe'de Regista'yı anlatmasından yararlanacağız. Bunu da söylemek istiyorum kaynakçı olarak. Öncelikle Regista çok kısaca nedir? Defansın hemen önünde pozisyon alan oyunculara denir. Bu oyunculardan defansın arkasına isabetli pas atmalarıyla tanınır, tanınırlar. Yaratıcı kimlikleriyle öne çıkan oyunculardır bunlar. Bu tabii ki çok kısa bir tabir. Her defansın önünde olan isim de regista değildir. Bunu şimdi açacağız sizlerle beraber. Hemen isterseniz devam edelim. Savunma önünde oyun kuran, teknik ve pas kalitesi yüksek oyuncuları tanımlayan bu terim. Özellikle son on yılda çok daha büyük bir öneme sahip olmuş durumda. Ne diyor? Yani normal defansif orta sahadan farkı ne? Savunma önünde oyun kuruyor. Teknik ve pas kalitesi oldukça yüksek oyunculardan bahsediyor. Zira iki binli yıllarla birlikte moda olmaya başlayan dört iki üç birin on numaralarının ölmesiyle birlikte takımlar içinde bir boşluk oluştu. Pas oyununun artık takımların üçüncü bölgesinden ziyade ikinci hatta birinci bölgesinde odak oluşturması, topu savunmadan daha iyi çıkaran bir oyuncunun varlığı da kaçınılmaz kıldı. Dolayısıyla artık oyun kurucular forvet arkasından değil de savunma önünde oynuyor. Bu oyunculara da biz regista diyoruz. Bu oyunculara örnek vermek gerekirse, genelde bu oyuncular kariyerine on numara başlayan oyuncular oluyor. Sonradan regista rolüne öğre-, evriliyorlar. on numara olarak başlayıp regista rolüne evrilen oyunculara örnek vermek gerekirse Lucas Biglia, Jorginho, bu rolün en büyük ismi diyebileceğimiz Andrea Pirlo, Marcelo Brozovic gibi isimleri verebiliriz. Hepsi ön taraftan on numaradan regista'ya doğru geçiş yaptılar. Şu anda günümüz futbolunda dediğim gibi Jorginho bu rolü oynuyor. Başakşehir'deki Biglia bu rolü oynuyor. Arturo Vidal bu rolü oynuyor. Verratti bu rolü oynuyor. Thiago Alcantara bu rolü oynuyor. Sergio Busquets de bu rolü oynuyor. Tabi bu rolde artık futbolun gelişmesiyle beraber biraz daha atletizm içinde bulundurması gerekiyor. Atletizmi de ekleyen oyuncuları gördüğümüz zaman bunun hakkında da ilerleyen süreçte bir video yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.